Herkese merhabalar. Tekrardan Volkswagen Acarlar'dayız. Çok merak ettiğiniz bir araç vardı. Volkswagen Tiguan Life paket Ö T V muafiyetine giriyor diyordunuz. Sizce nasıl bir araç? Ben inceledim, beğendim aracı. Bakalım siz de araç hakkında neler düşüneceksiniz? İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, Tiguan Life paket Ö T V muafiyetine giriyor. Çok merak ettiğiniz en mantıklı araçlardan bir tanesi olan Ö T V muafiyetine giren bir araç. Yani merak ediyorsunuz Passat Business mi yoksa S U V olarak Tiguan Life mı alayım diye merak ediyordunuz. Şimdi onun yanıtını, onun cevabını alalım bakalım Tiguan Life bize neler sunuyor. Şu şekilde bir ekranımız var. Şurayı size biraz şöyle dikkatli bir şekilde göstereyim. Mesela çok fonksiyonu deri direksiyon ve vites topuzu, park, mesafe sensörleri, ön arka park sensörümüz, hız sabitleyicimiz, hız sabitleyicimiz. Bunlar standart opsiyon olarak panoramik, panoramik açılır cam tavan var sadece. iki yüz on beş altmış beş on yedi jant lastiğimiz. Yer tasarruflu stepne on sekiz inç o da araç bu şekilde. Bu araç bildiğim kadarıyla Yunus grisi diye geçiyor renk olarak. Bu renk de çok güzel. Sizce Tiguan Life bir araç, yani bu aracı alacaksınız. Life paket bir Tiguan alacaksınız. Hangi renk alırdınız? E, lansman rengi gün batımı mavisi bir seçenek, beyaz bir seçenek, siyah bir seçenek, Yunus grisi bir seçenek. Merak ediyorum renk olarak hangisini tercih ederdiniz? Şekilde jant lastiğe geldiğimiz zaman Life Tiguan'da on yedi inç jant lastik bizi karşılıyor. Elegance'da on sekiz, R-Line'da on dokuz, R-Line üstüne opsiyon gelince yirmi inç jant lastik oluyor. Burada iki yüz on beş altmış beş on yedi jant lastiğimiz de var. Gayet şık duruyor. Şöyle baktığımız zaman e, gövde altı plastikler var bu araçta. Elegance da bu şekilde. R-Line gövde altı direkt devam ediyor. Tabii gövde altı devam edince araç biraz daha e, şık duruyor diyebilirim. Genel olarak ama Ö T V muafiyetiyle alınacak en güzel araçlardan bir tanesi gerçekten Tiguan Life. Şu şekilde arkaya baktığımız zaman şu şekilde ikili egzoz çıkışımız gözüküyor. Fakat egzoz çıkışı muhtemelen aşağıki kısımdadır diye düşünüyorum. Onlar çünkü gerçek egzoz çıkışı değil. Şöyle bagaj hacmi de gerçekten çok iyi. Şöyle bir bakalım buraya. Yani şunu çekerek arka koltukları yatırabiliyorsunuz. O tamamen size kalmış. Şuradan tutup kapatabiliyoruz. Şu şekilde kapattık. Bagaj hacmimiz de altı yüz on beş litre, gayet güzel bir bagaj hacmi bizi karşılıyor. Rakipler arasında gerçekten en iyi bagaj hacmi diyebilirim. Şu şekilde E, detayları görüyorsunuz. Det- bu detaylar Passat'ta da var. Tiguan'larda da var. Gayet şık duruyor bence. Lüks duruyor. Şöyle baktığım zaman buralar e, çok yumuşak değil. Buralar yumuşak. Burası da yumuşak. Bu taraf tabii ki serttir. Burada da güzel bir kadife doku var. Bu buradaki trim seslerini ön, önleyecektir diye düşünüyorum. Yani trim sesinden kastım şu. Buraya bir içecek koyduğunuz zaman da o yolculuk esnasında bu plastikleri çarpıp dırır dırır diye ses çıkaracak. O sesleri ön, engelleyecektir diye düşünüyorum. Şu şekilde sıcaklık soğuğu oradan ayarlıyorsunuz. Aşağıda on iki voltluk bir girişimiz var. Oraya da mini buzdolabı koyup uzun yollarda seyahat esnasında e, mini buzdolabına içeceklerinizi koyup soğuk soğuk gidebilirsiniz. Klima menfezimiz şu şekilde yatay. Şurada şöyle gözümüz var. Arkaya baktığımız zaman bu araçta kol dayama var. Şu şekilde. E, boş paket rakiplerinde kol dayama göremedim. Göremiyoruz yani, video çekiyoruz ama göremedim. Şu şekilde e, kafa dayamamız var. Pandizotumuz gayet iyi. Gayet güzel. Şu şekilde kapattım. Şimdi şu ön koltuğa bakayım. Şurayı hemen anlatıyorum. Arka cam çocuk kilidimiz, yani arka cam kilidimiz. Dört camı buradan kontrol edebiliyoruz. Merkezi kilit sistemimiz burada aynı şekilde. Burada da o detay var. Buranın yapısı yumuşak. Arkası sert de oralar yumuşak. Burası da yumuşak. Burası da yumuşak. Buralar tabii ki de sert. Burada da dediğim gibi o kadifemsi doku burada da var. Ee, burası aynadaki buğuları engellemek için ayna motoru. Ondan sonra ayna katlamak için şu şekilde göstereyim. Ayna katlamak için sağ ayna ve sol ayna ayarını buradan yapabiliyoruz. Mesela şu an sağ aynada bunu aşağı çektiğiniz zaman ayna aşağı doğru bakar. Mesela yanaştığınız zaman kaldırımı falan görebilirsiniz. Far yapılarımız bu şekilde. Buradan auto'ya alıp farlarımızı yakabilirsiniz. Klima menfezlerimiz yatay. Yatay olması telefon tutturucu kurmak açısından, koymak açısından daha da kolay bir imkan sunacaktır diye düşünüyorum. Burası bildiğiniz gibi far yapımız. Şuradan direksiyon yükseklik alçaklık ayarını ayarlayabiliyoruz. F bir kulakçıklarımız var, gayet güzel. Life paket Tiguan'da F bir kulakçık beklemezdim fakat var. Ee, şuraya geldiğim zaman hız sabitlemeyi görüyorsunuz. Ses e, yükseltme, alçaltma, menüler arası geçiş gibi bütün fonksiyonel özellikleri, şarkı değiştirme gibi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şurada silecek ayarlarımız var. Şu içeri doğru baktığım zaman da şuraya göstereyim. Sırt ayarımız, yükseklik alçaklık ayarımız ve ileri geri ayarımız da şuradaki gördüğünüz plastikle yapabiliyorsunuz. Koltuklar genel olarak güzel kumaş koltuklara yer vermişler. Şöyle şuradaki gözü de göstereyim size. Şöyle bir gözümüz var, gayet derin. Ee, bu kol dayama öne arkaya gidiyor, ileri geri gidiyor. Rakiplerinde bu maalesef ileri arkaya gitmiyor, öne geri gitmiyor yani. Şu şekilde gözlerimiz var, gayet güzel. Şuraya basarak şuradaki e, su tutma yerlerini açabiliyorsunuz şu şekilde. Şöyle baktığımız zaman bunda kablosuz şarj özelliği göremiyoruz. Ee, Line'ı opsiyonla geliyor kablolu şarj özelliğimiz. U S B C girişlerimiz iki tane, sağda da bir adet çakmaklığımız. Artık D S G şanzımanımız bu şekilde. Yine değişti D S G şanzımanı, artık küçük bir şekilde yapıyorlar. Onu da bekliyorum o vitesçik, o vitesi. Bakalım o viteste nasıl olacak. Klima ayarlarımızı da buradan yapabiliyoruz. Şurada da teybimiz var. Ses açıp kapamayı soldaki tuşla, e, yapabiliyoruz. Medya, radyo, fon gibi özelliklerin hepsini teyp üzerinden kontrol edebiliyoruz. Klima menfezlerimiz yatay. Şurada şu şekilde bir şey var. Buna basıp burayı da açabiliyorsunuz. Bu da bir göz bu arada. Onu da size söyleyeyim. Ee, ayrıca şuralarda da gözlerimiz var. Şu şekilde saklama gözlerine gerçekten Tiguan'da çok önem vermişler diyebilirim. Buradan sunroof camını açıp kapatabiliyoruz. Ayrıca sunroof'u anladım. İlk önce bir yerden perdeyi kontrol edebiliyoruz. Bir yerden de sunroof'u açıyoruz. Şuradan. E, araç gördüğünüz ortadaki yerden sunroof'u, şuradan da perdeyi açıyoruz. E, burası bu şekilde gayet güzel. Perde ve sunroof camının ayrı olması benim ayrıyetten hoşuma gitti. Şurada şöyle bir gözümüz var. Bu gözü de bu şekilde açabiliyoruz. E, burası bu şekilde. Şoför koltuğunda anlatmadığım bir şey yok herhalde. Şimdi diğer tarafa geçelim. Geçmeden de şu malzeme kalitesini göstereyim size. Gayet yumuşak buralar. Gayet hoş. Yani Life pakette hız sabitlemeyi düşünmüyordum fakat koymuşlar. Yani R-Line'la, pardon Elegance'la ne fark var? Jant lastik farkı var. Ee, koltuk kumaş yapısı farkı var. Elegance'da bir de bildiğim kadarıyla cam tavan geliyor. Yani standartında geliyor bildiğim kadarıyla. Şu şekilde buralarda böyle gözler yapmışlar. Şunu da göstereyim size. Buralar sert tabii ki. Ee, şuradan sırt ayarı yapabiliyoruz. Yükseklik alçaklık ayarımızı buradan yapabiliyoruz. Şuradan da koltuğumuzu ileri ve geri alabiliyoruz. Burayı da açalım. Bakın şurada soğukluk ayarı var. Soğuğa alıp da buraya da içecek koyabiliyorsunuz ayrıyetten. Bunun da olması gerçekten çok güzel. Bunun da bazı rakiplerinde yine göremiyoruz. Yani şu torpidoya ben soğuk içeceğimi koyacağım ve yaz gününde bu içeceğin burada soğuk olmasını istiyorum. Bazı S U V'larda onu yapamıyoruz. Fakat Tiguan'ın her paketinde onu yapabiliyoruz. Gayet güzel düşünmüşler. Yani şu detay çok hoşuma gitti benim. Bu detay bu şekilde devam ediyor. Hatta hatta şu şekilde söyleyeyim. Yani arka koltukta bile de devam ediyor o detay. Şurada tiz yeri görebiliyorsunuz. Şu şekilde. Genel olarak bu şekilde. Sağ tarafı da anlattım size. Şimdi ben şurada saklama gözümüz var dedim. Sol koltuğun altında da var dedim. Sağ koltuğun altında da bu gözden var. Bu göz de gerçekten Ee, ya bir işe yarıyor, gerçekten işe yarıyor. Oraya özel eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Burası bu şekilde kadifemsi bir doku burada da var. Yine buradan çıkacak kötü sesleri engelleyecektir diye düşünüyorum. Şu şekilde bu kapıyı da kapatalım. bir beş T S I gerçekten çok güzel motor. Gösterge ekranınızda, yani hız göstergesi ekranınızda Eco'yası çıktan aracı üç silindir moduna indiriyor. Yani yakıt tüketimi daha da ön plana çıkarıyor. Bunu da genelde uzun yollarda yapıyor. Şu şekilde baktığımız zaman, e, şurada bir, e, demir var. Bu demirle koltukları ileri geri alabiliyorsunuz. Şu an yapamıyorum. Şu şekilde demiri size göstereyim. Şurada demir. Bu demirle de koltukları, arka koltukları ileri geri alabiliyorsunuz. O şekilde burası da gerçekten şık diyebilirim. Şurada da gözler var mesela. Aynen. Bu gözler de gerçekten güzel. Burası bu şekilde. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu aracın üzerinde gördüğünüz her şey standart. Sadece cam tavan opsiyonla geliyor. Ayrıca Tiguan Life'da opsiyonla gelen bir şey daha var. O da koltuk yapısı. Koltuklar masajlı koltuk olarak gelebiliyor. O da tamamen size kalmış. İstiyorsanız o şekilde de sipariş edebilirsiniz. Fakat bunlar gelince Ö T V muafiyetini kullanamıyorsunuz. Tiguan Life'ı incelememiştim. O yüzden bana biraz eksik bir araç olarak gelmişti. Fakat beni gerçekten çok şaşırttı. Hız sabitleme, kol dayama, ondan sonra arka koltukların ileri geri ayarı olsun. Bu şekilde özellikleri beklemiyordum. Jant lastik uyumu gerçekten güzel. Tabii ki on sekiz on dokuz inçlere çıkınca jant lastik daha da güzelleşiyor. Fakat on yedi inçteki kadar konforlu olacağını düşünmüyorum. on yedi inçteki on yedi inç jant lastik bence bu araç yani Elegance'dan da R-Line'dan da konforludur diye düşünüyorum. Çünkü jant lastik büyüyünce konfor maalesef birazcık azalıyor. Ama şöyle söyleyeyim, R-Line Tiguan sürdüm ve hani çukurlara böyle bilerek çukurlara girdim de diyebilirim. Gerçekten o çukurları hissettirmiyor. Yani bu araçta hiç hissettirmez diye düşünüyorum. Genel olarak güzel L E D ön farlar, L E D, e, arka farlar. Şurayı tekrardan göstereyim. L E D ön farlarımız, L E D gündüz farlarımız. Yani bence her şey var araçta. Olması gerektiği gibi diyebilirim. Çok şık bir araç. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hatta size şöyle, e, bu aracın koltuğuna oturamıyorum. E, çünkü bu araç birazdan teslim edilecek. Şu araç showroom aracı. Bu araçta gösterebilirim. Bu araç gördüğünüz gibi, e, R-Line bir araç. Koltukları görüyorsunuz. Koltuk yapısı farkını görebiliyorsunuz. Onun haricinde bu araçta koltuk ısıtma görebiliyoruz. E, Life paket Tiguan'da koltuk ısıtma göremiyorduk. Şu şekilde buraya aldığımız zaman şurada gözümüz var. Bu gözü çektik mesela.
Hiç açılmadığı için şu an biraz sert. Ee, bu, bu araçlar da showroom'a daha yeni geldi. O yüzden görebiliyorsunuz bayağı sert şu an ama ilerleyen süreçlerde tabii ki bu özelliği kullandıkça daha kolay gelecektir. Çar, abi her habire çarpılıyorum ya. Her dokunduğum araba beni çarpıyor. Acayip elektrik var şu an bende. Bizim Yunus grisi. Siyah rengi de gerçekten çok şık duruyor. Oraya da kahverengi bir araç geldi. Kahverengi Tiguan geldi. O da Elegance pakete benziyor. Ee, genel olarak şık ve güzel bir araç bu şekilde. Şimdi sizden merak ettiğim bir şey, Tiguan'ın hangi rengini seçerdiniz? Ee, gün batımı mavisi, lansman rengi diye geçiyor. Yunus grisi, siyah orada, e, kahverengi de var ve ayrıyetten beyaz rengi. Hangi rengi tercih ederdiniz? Gerçekten merak ediyorum. Ee, Ö T V muafiyetiyle alınabilecek en mantıklı S U V araçlardan bir tanesi Volkswagen Tiguan, hatta en mantıklısı diyebilirim. Ee, İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Ee, Acarlar Volkswagen'de sizi bilgilendirmek adına bana izin verdikleri için, bana doğru bilgi aktardıkları için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşürüz.